yirmi beş Ocak iki bin on altı Şanlıurfa At Yarışları programı ile ilgili Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Altının birinci ayağında ben sizlere bir, iki, altı, sürprizde üç numara. İkinci ayakta dokuz, bir, üç, altı, daha sürprizde ise dört, on üç, sekiz, on dört. Altının üçüncü yanında üç numara tek olur. Rakip arayanlar iki, beş, dört, bir, sekiz, altı, on. Daha sürpriz yanından on bir numara atı değerlendirebilir arkadaşlar. Altının dördüncü ayağında arkadaşlar ben öncelikle iki numarayı tek diyor. Rakip arayanlar üç, sekiz, dokuz, on bir numara. Altının beşinci ayağında ise arkadaşlar ben burada öncelikle on numara, sekiz numara, yedi numara, altı numara, üç numara ve iki numarayı öneriyorum arkadaşlar. Altının sonunda ben on altıyı ve biri tutuyorum. Rakip oranlar on üç, on iki, on beş, on bir, sekiz, üç, on ve on beş numaraları değerlendirir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.